Faydalandığımız ve bu deve kuşu yumurtaları
Vakıflar Haftası nedeniyle Şanlıurfa İli Kültür Eğitim ve Sanat Araştırma Vakfı'nda program düzenlendi.
yaklaşık kırk yıla varan bir süredir her yıl Mayıs ayının ikinci haftasında kutladığımız Vakıf Haftası'nda bu yılda e, vakıf medeniyetinde sosyal politikalar, sosyal yardım, yardımlar ve paylaşma geleneği temasıyla kutlamaktayız. Bu yıl e, ilk etkinliğimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde oldu. Daha sonra Şanlıurfa Bölge Müdürlüğü olarak bugün bir etkinlik planladık ve şu anda bu etkinlikteyiz. İlk olarak e, bir sergi açılışımız var. Vakıflar Genel Müdürlüğü Şanlıurfa Bölge Müdürlüğü'ne ait taşınır envanterimizde kayıtlı bulunan eserlerimizi sergiliyoruz.
Programa Şanlıurfa Vali Yardımcısı Yeliz Mercan, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Ahmet Kaytan, Şanlıurfa Vakıflar Bölge Müdürü Mehmet Ali Palalı, çok sayıda davetli ve vakfiye katılım sağladı.
Harran Üniversitesi'nden, işte diğer üniversitelerden Urfa ile ilgili vakıf alanında çalışan hocalardan e, yazılar istedik. E, Urfa vakıflarıyla ilgili. E, yaklaşık on on bir tane kalemin yer aldığı Urfa tarihinden Urfa Kurtuluş tarihine, yine Urfa vakıflarından e, Urfa Kadın Vakıflarına, yine işte e, Urfa kütüphanelerine kadar vakıflarla ilgili birçok konuyu içerisine alan yaklaşık on bölümden oluşan bir kitap ortaya çıktı.
Program vakfiye yerlerine ait sergi İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlarken, daha sonra Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün yapmış olduğu çalışmaların tanıtım filmi gösterildi.
Er olan kişi efendim eser bırakır, eseri olmayanın yerinde yerler eser. Şimdi bizim düşündüğümüz şu, Urfa'da her imkanı olan eser bırakacak gücüne göre. Su çeşmesi olur, cami olur, köprü olur.
Aynı zamanda programda Şanlıurfa Vakıf Medeniyeti kitabının da lansmanı yapıldı.